Merhaba arkadaşlar, ben Oyuncu Kapan kanalından İsmail Can. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Bölüm ikiyi çekiyorum. Ee, arkadaşlar videoyu geç saatte çekiyorum. Fazla da bağıramıyorum. Çünkü ailem falan uyanabilir. Ondan dolayı biraz kısık sesle çekeceğim. Kusura bakmayın. İlk olarak arkadaşlar Ee, bu şekilde dalacağım ben bunlarla. Alacağımı düşünüyor muyum bazı kişileri? Alırım. Yani alırım. Şurada açılsın bu da. Gümüş sandık. Klan. Hemen üçüncü arenada saldırımızı yapalım. Hı. Güzel. beş level geldi ama adamları küçük <laughs> söyledim, küçümsemeyelim. Çünkü dört level adam bile herkes alabilir yani. Onu şunu acil atmam lazım abi. Adam saldırdı. Güzel saldırdı. Hemen o kule yıkılacak, ona şüphesiz. Bunlar da beni yıkacak tabii ki. Buraya ben bakayım mı bakayım birazcık. Şuraya minyonları hemen öyle attık. Abi yıkabilecek miyiz? Yapabilir miyiz? Hadi. Zorlasak olacaktı be. Güzel, çok güzel, çok güzel. Adam sağ tarafa savunma bırakırsa. Zaten Pekka iki vuruşta patlatır. Yes. Nice. Hadi bakalım. otuz kupa. Güzel. Hemen ikinci saldırımıza girelim arkadaşlar. Hı, burası. <clears throat> Şöyle yapalım. Yine aynı şekilde ben almayı düşünüyorum. Gördük oyunda. Güzel güzel. Tavsiye yani. Ama dev yıkılacak. Dev gelir gelmez abi. Yıkılır böyle. <clears throat> Sen üç varsa bende dördüncü seviye slasher var.
Abi P K'yı bıraksam diye biraz korkuyorum ama cadıyı bırakalım. Cadı burada biraz iskeletlerini salsın. Güzel. Cadıya destek çıksam mı? Yıkılır abi oraya. Hmm. Minyonları bırakalım. Biraz savunsun. Tamam şöyle. Güzel. Biraz bekleyeyim. Ee, iksirim çoğalsın. Böyle büyük bir saldırıyla gireyim diyorum arkadaşlar. Tamam. İş tamamlandı. Şunu bırak, şunu önden bırak. Abi slasher'ı bırakmam lazım. Çünkü hava için slasher lazım. As. Yapma be. Şansım adam kocaman attı ya. Abi şu kuleye bir vurulsa. Şimdi ben burada P K ile mi gireyim ne diyeyim ya. Bombacı kulesini atalım. İşlemiyor ki bombacı kulesi. Üz oldu. Minyonlarımızı atalım. Abi yıktı be. Nasıl? Yok abi. Yeni. Adamları küçük leveller bir şey olmaz diye sayayım. Vallahi ağzımıza sıçıyor. Hmm, şöyle hadi lan. Hadi lan girersin. Abi ne vardı ki orada daldı oraya? Ben P K'ya güveniyorum abi ama. As yapma be şunu, yapma be şunu. Abi. Abi böyle şey olur. Beyler otuz bir. <laughs> İnsanın adını otuz bir ya. otuz bir ile bitirilir mi? Anlamadım ya vallahi. Abi hem komik hem de çok kafa karıştırıcı bir şey. Adamın kulesi gitti gidiyor. Bir de otuz bir rakamı nereden geliyor ben anlamadım. Neyse. Oh. Adam galiba hepsi bize. <laughs> Hop, internet mi gidiyor? Hı hı. Arkadaşlar internet gitti galiba. Ben videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, ne oluyor?
Ne? Bir dakika. Allah Allah. Bir dakika, ben bu şunu izleyeceğim. Önceki adamla yaptığımız maç mıydı? Bir sıkıntı olmuş. Maçı geçerli saymamış. Neyse. Hemen bir savaş daha yapalım. Bu da son savaşımız olsun arkadaşlar. Her zaman gibi bunlar barbarlar. Bu sefer ilk minyonları atıyorum. Sonra cadıyı bırakacağım. Bir kule direkt gider. Abi ejder çıktı. Ejderi de sallarım. Aha minyonları koydum. <clears throat> Şimdi artık iş zor. <laughs> Şimdi bir artık zar alırız okulumuzu. <clears throat> Abi bombacı niye geliyorsun sen bizim aramıza? Hoppa. Ay barbarlar var burada. Prensçim. Beyaz atlı prens. <laughs> Bir şey soracağım ya. Aslında orada prens koymuşlar ama prensi önce beyaz atlı yapacaklar yani. Adı üstünde prens. Prens normalde filmlerde beyaz atlı olur. Abi Pekka nereye vurdu öyle? Bak sen oradan sıkıyorsun bize ama ayıp oluyor ya. Çok ayıp etmiş oluyorsun. <clears throat> Hoppa. Ama ben yine sabah varlığımı görmeyeceğim. Bu prenslere arkadaşlar bir dört tane iskelet ya da barbar gönderirseniz e, alabiliyorlar. Ya prenslerin çözümü bu. Onlara iskelet ya da dört barbar göndereceksiniz ki <clears throat> prens gitsin. Kim burada? Sıkıntı oldu. Valkür işe yarar. Şurada bombacıyı yerleştir. Şuraya bir P K. <clears throat> Sıçtı ağzım. Yoo, artık kurtuluş yok. Yenilgi, yine yenilgi.
Ulan be. Uyuz oldum sana. Ama ben sana üç tane tacı aldırmam kardeşim. Al bakalım. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Bir, yine bir kupa kaybettik yani. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu da sonuna gelelim. Herkese iyi günler. Hoşça kalın ve bay bay.